Merhaba arkadaşlar, ben Love Kendi kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber S S M Sanat Akademisi'ndeyiz. Daha doğrusu Müze ve Akademisi'ndeyiz. Ee, burası Sakıp Sabancı Müzesi olarak da geçiyor. Ee, biz sanat merkezi gibi bir şey herhalde. Biz de buraya geldik, hemen gösteriyorum. Böyle Boğaz'ın yakınında böyle bir yer. Çok ağaçlı. Bakın. Böyle bir şey. Yani o kadar yeni o kadar yeni durduğuna bakmayın. Aslında içerisi çok eski. Çünkü biz içeriği de gezdik. Ayrıca burada çeşitli bitkiler bulunuyor. <laughs> Ayrıca burası kedi cenneti gibi. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurasını özellikle göstermek istiyorum. Şurası Sabancı ailesi olarak geçiyor. Şuradaki sanırım e, Sakıp Sabancı olabilir. Şu babasının yanındaki. Neyse gidelim. Heh, bakın bir tane bitki türü bulduk. Şöyle ardıç yazıyor. Evet, gidiyoruz. Yine şöyle. Burada çok tarihi eser var. Arkadaşlar şu ağacı ben aşırı korkuyorum. Bakın insanla kıyaslandığında özellikle çok büyük gözüküyor. Burada bodur palmiye var. Arkadaşlar işte benim çok korktuğum o ağacın ismini. Fıstık çamı. Burada bir tane şey var ama bunu hiç bilmiyorum. Burada süs iğdesi diye bir şey var. Şöyle diyoruz. Burada merdivenler var. Şöyle.
Kaymıyor, gözüküyor. Sanki nerede olsam seni görür.
Heh. Evet arkadaşlar. Yine şöyle boğaz manzaralı merdivenden iniyoruz. Arkadaşlar aynı zamanda burayı sanırım piknik yapmak için gelemiyorsunuz diye biliyorum. Yani bir yerde öyle okumuştum. Ama siz yine de gezmeye falan gelebilirsiniz. Ee, öğrenciler ücretsiz sanırım, onu biliyorum. Ee, arkadaşlar kafe var. Bazı